İsmim Mustafa Yıldırım. Ulu Cami ile ilgili hediyelik eşya işi yapıyorum. Caminin anlatımına yardımcı oluyorum. Divriği Ulu Camii'ne uzaktan bakıldığında komple cami gibi gözükür. Fakat şu yükseltiden bu taraf hastane olarak inşa edilmiştir. Darüşşifa. Akıl ve sinir hastalarının tedavi edildiği merkez. O zaman Avrupalılar akıl hastalarını öldürürken, yakarken bizim ecdadımız burada Kur'an-ı Kerim sesiyle, su sesiyle, tasavvuf musikisiyle akıl hastalarını tedavi etmiştir. Hastane kısmı Turan Melek Hanım tarafından yaptırılmış, cami kısmı eşi Ahmet Şah tarafından. Dolayısıyla bay ve bayanın bitişik yaptırdığı tek eser olma özelliğine sahip. Eser bin iki yüz yirmi sekiz yılında başlamış, bin iki yüz kırk üç yılında bitmiştir. Baş mimarı Muğisoğlu Ahlatlı Hürremşah'tır. Hürremşah'ın ilk ve yegane eseri, başka eseri bulunmamaktadır. Eser bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO tarafından koruma altına alınan ilk eserlerden birisidir. Aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı himayesi altındadır. Şu an Darüşşifa kapının önündeyiz. Yukarıda alında yirmi iki tane yıldız var. yirmi iki tane. yirmi iki tane olmasının sebebi camiyi yaptıranların Peygamber Efendimizin yirmi ikinci kuşaktan torunları olduğunu simgelemekte. Pencerenin önündeki sütun taş, denge taşı bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan büyük depremine kadar mıknatıs yordamıyla dönüyormuş. Döndüğü zaman eserin dengede olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda içeriye yansıttığı ışıkla içeride gün dönümünü bilirlermiş. Fakat otuz dokuz depreminde durmuş. Üç yumurta üst üste koyduğumuzda ortadaki dengede olur ya, binayı o kadar hassas yapmışlar ki mıknatısla dönüyormuş. Onun hemen yanında, sağında solunda İslamiyet'in sembolü hilal. Görebildik mi?
Çok net göremedik ama.
Işık A yirminin üzerinde bak, ışık A yirminin üzerinde.
Sağda ve solda.
Işığı takip edin.
Yukarı doğru İslamiyet'in sembolü hilal, ortasında Davut Yıldızı Süleyman Mührü, en ortasında haç var. Burası hastane olduğu için Müslüman, Yahudi, Hristiyan herkes girebilir, din ayrımı yok. Sağ tarafta bayan figürü var bakın. Işık burada belli olmaz. Hemen A yirminin üzerindeyiz. Aşağı doğru geldik, sağ tarafta saç örgülü bayan. Gördük mü bayanın saç örgülerini? Hemen simetrisinde de mengüç küpeli erkek var. O zaman erkekler mengüç küpesi takarmış, gücü, asaleti belirtmek için. Fakat bin dokuz yüzlü yıllarda bazı cahil insanlar camide heykel olmaz diye bunları kırmış. Asıl yapılış sebebi şu: biri şems, biri kamer, biri güneş, biri ay, biri kadın, biri erkek. Din ayrımı da yok, kadın erkek ayrımı da yok. Burası hastane, herkes girebilir mesajı vermiştir.
Geldiniz ama gidiyoruz.
Yo, ben oradaydım zaten.
Devam edelim, buyurun. Evet. Buranın içinin fotoğraflarını Cennet Kapı'da görelim. Ferhan, bu pil zayıf. Öbürünü getir.
Köpek. <laughs> Nereye girmiş ya?
Yok yok, öbür taraf serin, gelin. Baş, öbür taraf gölge, siz öbür tarafa gidin. Evet evet. Dur, buradayız burada. Önce burayı görelim. Evet. Bu kapının ismi çarşıya baktığı için çarşı kapı. Batıya baktığı için batı kapı. Cami cemaatinin çıkış kapısı. Mayıs-Eylül ayı arasında saat üç buçukta Kur'an-ı Kerim okuyan erkek gölge. Gördük mü?
Gördüm.
Önünde Kur'an-ı Kerim. Saat üç buçukta Kur'an-ı Kerim okuyor. Mayıs-Eylül ayı arası. Gördük. Şu Kur'an-ı Kerim'i oluşturan, rahleyi oluşturan taş şurası. Gördük mü şurayı? Üçgen. Beyin gibi duran kısım da şurası. Üç buçukta Kur'an-ı Kerim okuyor. Saat dörtte namaz kılıyor. Bakın. El göbeğinden bağlı. İnsanlar fotoğrafını çekiyor. Gördük mü?
Gördük evet. Allah Allah.
Bu ne demek? Buraya bir daha geleceksiniz demek inşallah.
İnşallah.
Gördük mü efendim?
Gitsin öyle gelelim.
Evet. İki sene daha sürer. Darüşşifa'da mıknatısla dönen denge taşı vardı. Burada da şu sütunlar otuz dokuz depremine kadar el yordamıyla dönüyormuş. Dönerken boşa dönmesin diye üzerine Allah lafzını yazmışlar. Aynı zamanda zikir taşı, Allah diyerek dönsün. Allah birliğinden yola çıkarak Allah lafzını öbür sütunda italik yazmışlar. Eserin en büyük özelliği odur. On binlerce motif var. Hiçbirinin tekrarı yok. Allah'ın birliğine vurgu yapılmış. Yukarıda tabiri caizse araba farına benzeyen taşlar var. Gördük mü? Bunların üzerinde aslında şunlar gibi motif varmış. Bazı zır cahil insanlar kırmışlar, içinde bir şey aramışlar.
Ama ecdadımızın ufku geniş. İleride kırılırsa altı kötü gözükmesin diye taş işçiliğinin altına taş işçiliği yapmışlar.
Allah Allah.
Kıran cahiller bilmeden dünyada eşi benzer olmayan taş işçiliği altındaki taş işçiliğini piyasaya çıkarmış. Onun üzerinde lale motifler var. Lale tek tohumludur, Allah'ı temsil eder. Şurada ters laleler var. Yerin ve göğün sahibi Allah'tır mesajı vermiş. Yukarıda küre taş var, ucunda demir. Kandil asmak için, aydınlatma feneri asmak için. Çat, çatının altında bir kubbe görüyoruz. Çatının altında gördük mü? O kubbenin, kubbe tam mihrabın üzerinde. Bu da iç kısmı şöyle.
Evet.
Çatının, e, o kubbenin iç kısmı. Gördük mü?
Ulu Cami.
Evet. Kubbenin tavanı. Sol tarafta büyük motif var. Peygamber Efendimiz'e atıfta bulunmak için gül bezekten çelenk. Şöyle gelelim, köşede şahin kuşu var. Köşede şahin kuşu bakın. Köşeye dönen görecek, köşeye dönen görecek. Gören devam etsin. Bakın şahin kuşu pençe havada. Şahin kuşu pençe havada. Gören devam etsin efendim. Pençe havada, şahin kuşu. Burada köşeye dönen görecek köşe. Beleş köşe. Hemen. Bakın boynu eğri şahin kuşu. İlla köşeye dönmeden görecek. Aha buraya gel. Aha boyun eğri bak. Boyun eğri pençe havada. Tamam. Görmedi yine. Az daha dön. Boyun eğri pençe havada. Devam edelim. Güneşte durmayalım. Giderken bakın şöyle köşeye bakın. Köşede de hemen yanında çift başlı kartal var. Gördünüz mü çift başlı kartalı? Evet. Bu bizim ekip değil mi? Nereye? Tabii tabii gel. Hanımefendi burası gölgeydi, gelin.
Geliyorum.
Yok yok, şu kaçanlara değil.
Önünde bakın. Önüne koyun yer onu.
Tamam. Türkiye'nin güzel yeri burada. Ekibin içinde doktor var mı? Sağlıkçı, hemşire. Hasta yok yani. dokuzuncu ünite olarak teslim edecek. dokuz Eylül Üniversitesi'nden gelen türküler burada insan noktalarını buldu. Fotoğrafı biraz sonraya bırakalım, pozu boş harcamayın. Ben size özel motifler göstereceğim, onları bilerek çekin. Belki otuz altı pozu olan vardır, biter. Verin telefonu. Kamera açık mı? Tamam.
Efendim? Açın.
Şu an açık.
Neyi? Yok başka bir şey. Kamera mı? Video mu?
Kamera açık. Kamera.
Video.
Gidiyor.
Bu lamba yanıyor.
Video.
Gidiyor, açık şu an.
Kamerayı al, kamerayı al. Fotoğraf al.
Fotoğraf, fotoyu al, fotoyu al.
Fotoğrafı al diyorsunuz. Tamam. Fotoğraf.
Yok, oradan yandan göremeyeceğimiz bir şey çektir.
Ben bir şey göremiyorum ya. Benim için özel yapıyor.
Göremedik ki.
Bunlar ne taşı söyleyen ilmek ilmek işlenmiş o zaman da demek ki çok e, yumuşak bir taş gerçekten.
Tabii ya, bu bölge taşı, karstik taş.
Gereken zaten gördünüz ya, bütün yol boyu hep şey dağlar.
Evet.
İlmek ilmek işlemişler gelmiş.
Şimdi cennet kapının önündeyiz ama ilk önce Darüşşifa'nın içini görelim. Hastane kısmının içini. Darüşşifa'ya girdiğimiz zaman sağlı sollu hastanenin refakatçi odaları var. Ortada bir havuz var. Havuzun kenarından akan su sesi. Tahliye olurken de su şöyle dönerek gidiyor. Şırıltı sesi çıkarıyor. Karşıda sahne var. Sahnede Kur'an-ı Kerim okunuyor. Kur'an-ı Kerim okunurken şöyle sahne, sahne burası. Sahnede Kur'an-ı Kerim okunuyor. Kur'an-ı Kerim okunurken sağ tarafta sıfır noktadan başlayan dış bükey yelpazeler var. Dış bükey yelpaze. Sol tarafta iç bükey. Bunu o kadar hassas yapmışlar ki bugünkü teknolojiyle kompasla ölçseniz sıfır hata. Kur'an-ı Kerim okurken sağa dönünce ses değişik, sola dönünce değişik. Kur'an-ı Kerim sesi, su sesi, şırıltı sesi hasta odalarına değişik ambiyans olarak gidiyor. Akıl hastalarını tedavi ediyor. Hasta odaları aynı büyüklükte. Birinde alkış çaldığın zaman bas, diğerinde alkış çaldığın zaman tiz. Hastanın derecesine göre oda yapmışlar. Deli daha deli gibi. İçeride çok muhteşem bir tavan var. Bu tavanı bilim adamları teleskop gibi cihazla defalarca incelediler, sırrını çözemediler. Tavanı gördük mü? Muhteşem bir tavan. Harç yok, çivi yok. Evet. Bunun tasavvufi anlamı şu. Orta noktaya pergel koyup daire çizdiğimiz zaman, şu noktaya pergel koyup daire çizdiğimiz zaman Allah'tan geldik, dönüşümüz Allah'adır. Gökyüzü, galaksi, sema. Ortada havuz var dedik ya. Hasta olmadığı zaman o havuzdan yıldızları seyretmişler. Havuzun üstüne kubbe açılır kapanır sistemde astronomi bilim merkezi olarak kullanmışlar. sekiz yüz sene önce füze işareti yapmışlar. Bakın.
Allah'ım ya. Bir de biz geriyiz diyoruz ama biz kendimizi geliştirmiyoruz.
Füze.
Tarihimizden haberimiz yok.
Şu anda geriyiz.
Ha, şimdi geriz.
Füzeleri gördük mü efendim? Füze.
Hmm.
Evet. Füze. Füzeleri gördük mü? sekiz yüz sene önce Astronomi Bilim Merkezi. Bugünkü eczacılığın ve tıbbın logosu. Eczacılığın ve tıbbın logosu. Birbirine sarılmış yılan. İçimizden birimiz böyle bir eser yapsak ismimizi nereye yazarız? Kapının tepesine. Hatta fren tutmaz bile ışıklı yaparız. Tabii. Fren tutmaz. Ama bu şaheserin sahibi içeride kemerin altına küçükçe yazmış. Kemerin altına yazmasının sebebi şu. Allah etmesin bir bina ilk önce kemerden yıkılır. Temennisi şu. İnşallah bu cami kıyameti görür. Eğer kıyametten önce yıkılacak olursa ilk önce benim ismim ayaklar altına düşsün. Bu cami yıkıldıktan sonra ismimin durmasının hiçbir anlamı yok mesajı vermiştir. Yine üst katta doktor odaları var. Merdivenleri bilerek alçaktı yüksekti yapmışlar. Normal insan bile emekleyerek çıkıyor. Ki akıl hastaları üst kata çıkmasın, doktorları rahatsız etmesin. Doktor odalarının kapısı çok alçak. Doktor dalgınsa kafayı vursun, dalgın değilse eğilsin geçsin. Doktor her daim zinde olsun. Baş mimara demişler ki bize bir kabir odası yapın. Vakti gelen vefat eden oraya defnolsun. Girişte sol tarafta kabristan var. Kabristanda Turan Melek Hanım, Ahmet Şah, Süleyman Şah ve akrabaları var. Üzerine çok anlamlı motif çizmişler. Tabutun üst kapağı. Herkes bir gün ölecek, ölümden kurtuluş yok. Biz de sizin gibiydik, dünyamızı değiştik. Komple düşündüğümüz zaman kalplerin tartıldığı mizan terazisi. Nedir mizan? Bu dünyadaki malın mülkün öbür tarafta faydası yok. Sadece kalpteki ameller tartılır. Bir insan dünyada iyilik kötülük, günah sevap, doğru yanlış yapar. Kalbinizi dengede tutar. Bütün kalpler Allah'a yönelik olursa ölümden korkmayın, Allah'a gelmekten korkmayın. Ecdadımızın ruhu için, Allah rızası için, tüm şehitlerimizin ruhu için El Fatiha.
Amin. Bismillah.
Kim yapmış?
Ahmet.
Süleyman Şah'ın oğlu Ahmet Şah yaptırmış. Baş mimarı Muğisoğlu Ahlatlı Hürrem Şah. Geldik bu kapıya. Diğer kapıları ayrı ayrı incelesek diğer kapılar da güzel. Ama bu kapı taş işçiliğinin zirve yaptığı bir kapı, bütün enlerin toplandığı bir kapı. Sadece bu kapının anlatılması bir buçuk saat. Ben size özetinin özetini anlatacağım ki doymayasınız, bir daha gelesiniz inşallah. Bu kapının da ismi fazla. Kaleye baktığı için kale kapı. Kuzeye baktığı için kuzey kapı. Caminin asıl girişi burası. Girince kıble karşıda, çıkarken sırtı kıbleye dönmesin diye kıbleye hürmetten yan kapıdan çıkış. Cümle kapı, kıble kapı. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen güller, laleler, sarmaşıklar bu kapıda olduğu için bir ismi de cennet kapı. Bu kapıda da Temmuz-Ağustos ayında sabah yedide cennet anaların ayakları altındadır hadisi şerifinden yola çıkarak namaz kılan bayan gölgesi.
Oluşuyor.
Kirpik, kirpiğini gördük mü?
Ahmet
Kirpik, başının fesi, kirpiği, burnu. Eli göğsünden bağlı etekli. Başının fesi, kirpiği, burnu, eli göğsünden bağlı etekli.
Evet.
Evet. Gördük mü efendim? Başının fesi, kirpiği, burnu, eli göğsünden bağlı etekli.
Dizayn edilmiş ki gölgesi öyle düşüyor.
Gördük. Fesi, kirpiği, burnu, eli göğsünden bağlı etekli. Bu gölgenin önünde de bir hanımefendinin fotoğrafını çektim. Bazı misafirler soruyordu gölgeyi herkes görebilir mi diye. Tabii ki görür. İlahi bir şey değil, mimari özellik. Evet. Ecdadımız buraya kazan yapmış. Kazan Anadolu'da bolluğun, bereketin simgesi. Altına köz yapmış. Bugün bile kullandığımız sonsuzluk işareti. Sonsuzluk. Üzerine alev resmi yapmış, kazanın üzeri boş. Kötü yaşarsanız boş hayat. Cehennem hayatı, iyi yaşarsanız cennet, hayat ağacı, her şey var. Biz insanlar cennet güzelliklerle doludur. Cenneti hak edelim. Cehennem ise boştur mesajı vermiş. Ama bizim vatandaşlar buraya isimlerini kazımışlar. Cehenneme erken rezervasyon yapmış, bileti garantilemiş, belki yer olmaz diye. Kendini sağlama almış. Kapının etrafını çevreleyen yıldız bordürlerinin hiçbirinin göbek noktası birbirine benzemez. Allah'ın birliğine vurgu yapılmış. Hayat ağacı, güneş kursu, cennetin katmanları anlatılmış. Yukarıda İslamiyet'in sembolü hilal, ortasında beylikler, devletler, hilal altında camiye girebilir mesajı vermiş.
Cami yapılırken ustanın teki taşı yukarı çıkarıp aşağı atıyor, yukarı çıkarıp aşağı atıyor. Ne yapıyorsun dediklerinde ben abdestsizim diyor. İnşaatı durduruyorlar, aşağıya hamam yapıyorlar. Orada her gün abdest alıp camide abdestli çalışıyorlar. Hamamın altından caminin altına şurada gördüğünüz projeyle kanal döşeyip camiyi alttan ısıtıyorlar buhar sistemiyle. Hamam yukarıda olsa sıcak su dolaşacaktı. Aşağıda olduğu için buhar sistemiyle. Onun üzerinde ördek var. Köşede balıkçı kuşu. Vazo içerisinden çıkan sarmaşık, üzerinde üç boyutlu devasa lotus yaprağı. Lotus normalde güney tropikal bir bitkidir. Ecdat görmüş, buraya işlemiş. Bataklıkta büyür, nilüfer çiçeği ve kir tutmaz. Efendim geldik en can alıcı noktaya. Kapının üzerinde muhteşem bir kitabe var. Kitabe botanik bahçe içerisine yazılmış. Botanik dil içerisinde sadeliğini koruyan bir kitabe. Kitabede yazan şudur. Emara emir verdiği Allah'ın affına muhtaç, aciz ve zayıf kul. Burayı yapsan da acizsin, zayıfsın, Allah'a muhtaçsın. Caminin yapımına Hicri altı yüz yirmi altı yılında başlanılması emredildi yazmakta. Kitabenin ilk başlangıcında iki elif ortasında gül var. Gülü gördük mü?
Kitabeyi gördünüz mü?
İki elifin ortasında gül. Evet.
Ha, iki elin ortasında göz. Evet. Gördüm. Şu kenarda. İşte herhalde.
Ferhan! Ferhan! Pil, pil.
Yazılardaki eliflerden bahsediyor ya.
Elif'ten işte bak bunlar da şey
Bu arada pil, pil gelene kadar o hanımefendi size mi fotoğraf çektim ben?
Evet arkadaşlar.
Yok. Kime, kime fotoğraf çektim?
Kimsenin makinesini
Ha, tamam. Evet. Benden sonra bir sürü fotoğraf çekmiş. Boş durma, dersi dinlememiş ki bak. Evet, bakın göbek.
Hmm.
Göbek. Mide, kalın bağırsak. Rahim.
Allah Allah.
Testisler, kalp. İnsan vücudundaki kırk altı kromozomun yirmi üçünü buraya, yirmi üçünü yan tarafa yapmışlar. sekiz yüz sene önce. Burada fizik var, kimya var, matematik var, tıp var, astronomi var. Fizikte omega kanunu var. Logosu şöyle değil mi? Darüşşifa'da var. Altın oranla yapılmış. Minberin ölçümünden pi sayısı çıkıyor üç nokta on dört.
Evet.
Hassasiyete bak.
Şimdi ki gelene kadar içeriği görelim.
O zaman
İçeride muhteşem bir minber var. Bu minberi iki usta on iki senede yapmış. altı ay toprakta, altı ay gübrede bekletmiş. Kündekâriyi sanatıyla birleştirmiş. Bunun toplamında sekiz tane demir çivi kullanmış. Demir çivinin bir tanesinin fotoğrafını çektim bakın. Çivinin tepesini yonca gibi süslemiş. Şu çivi.
Allah Allah. Kaç tane çivi dediniz?
sekiz tane.
Sadece sekiz.
Sadece sekiz tane ve çivinin tepesini de yonca gibi süslemiş. Şu çivi.
Çirkin durmasın diye bak oraya bir estetik.
Görselliği bozmasın diye, evet. Minberi yapan ustanın mührü Ameli Ahmedi bin İbrahim el-Tiflisi. Gürcistan Tiflis ustaları yapmış. Yine minberin üzerinde ayetler var, hadisler var.
Ne kadar güzel işlemiş.
Örneğin Peygamber Efendimizin Tahiyyatül Mescid namazı ile ilgili hadisi var. Nedir bu? Bir camiyi, mescidi gezdiğiniz zaman en az iki rekat mescid namazı. Bayrağımızdaki yıldızın aynısından elli yedi yıldız burada, elli yedi yıldız yan tarafta var. elli yedi elli yedi yüz on dört Kur'an-ı Kerim'deki sure adeti. Hiçbir şey boşa yapılmamış, tesadüfi değil. İçeride muhteşem bir mihrap var. Bu mihrap taştan, üç boyutlu. Bunun arasında parmakta dolaşabiliyorsunuz. Hocanın göz hizasına kadar işleme yok, sade. Gördük mü mihrabı?
Kafası karışmasın.
Evet. Sonra birbirine kenetlenmiş boş kalpler, ters kalpler. Üzerinde dolu kalpler, ters kalpler. Külahta iki tane elif, bir lale. İki elif, bir lale Allah demek. Allah'tan ümidi kesmeyin. Allah'a yakın olan kalpler dolu, Allah'a uzak olan kalpler boş. Allah'a yakın olmak için kalbi doldurmak gerekir mesajı vermiştir. Caminin girişi burası dedik. Girişte sol tarafta taştan sandıklar var. Emanet sandığı. Ecdat yöreyi terk ettiği zaman kıymetli eşyalarını, takılarını buraya koyarlarmış. Şunlar sadaka taşları. Durumu iyi olanlar para koymuş, durumu kötü olanlar ihtiyacı kadar alırmış. Fakirin gururu incinmesin diye veren el alan eli görmüyor. Girişte sağ tarafta mızrak ve meşale var. Birisi zenginliği, birisi gücü anlatmakta. Camiye girdikten sonra zenginlik, güç dışarıda, safta herkes aynı. Göremediğimiz bir kapı, dar, şey, doğu kapı. Aynı zamanda şah kapısı arka tarafta. Bu kapı küçük, mütevazi. Kapının üzerinde mülk Allah'ındır yazmakta. Şah eğilerek girsin, gururunu kırsın ve namazını ayrıca kılıyor. Ayrı kılmasının sebebi kendini cemaatten soyutlamak değil, inzivaya çekinmek için, suikastlerden korunmak için. Biraz önce gül bülbül dedik, bakın burası gül.
Burası da bülbül. Biz bu camiyi bülbül ile gül olan aşkımızdan yaptık. Bize camiyi yaptıran bülbül ile gül olan aşktır. Gül Peygamber Efendimizin simgesi, bülbül ilahi aşkın, Allah ve Resulü aşkına yaptık mesajı. Muhyiddin Arabi'nin bir sözü var. Arifler duygularını anlatamazlar. Sembollerle belirtirler. Tam da burası gül ve bülbül. Onun üzerinde bayanların gerdanlık süslemesi telkari sanatı. Altında gümüşle kuyumcu olur. Ecdat taşa nakşetmiş. Tepede iki tane yıldız taş var. O yıldız taşın görevi, caminin girişi burası. Caminin önünde konuşulan sesi içeri bırakmıyor. Arkasında da şöyle sarkık taşlar var. Bu taşlar da içeride okunan Kur'an-ı Kerim sesini şuradaki boşluktan dışarı veriyor.
Dışarı verin. Dışarı, dışarı.
sekiz yüz sene önce hoparlör sistemi. Sağ taraftaki bordürde Allah Sultan'ın egemenliğini, adaletini daim etsin yazmakta. En üstte Sultan Alaaddin Keykubat'tan bahsetmekte. Solda Ayet-el Kürsü'nün bir kısmı Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum yazmakta. Şöyle köşeye doğru gelelim. Bayanın kirpiği nasıl oluşmuş görelim. Bu taşı sonradan yaptılar ama kullanmayacaklar. Anadolu'da bir atasözü vardır. Ustamın adı Hıdır, elimden gelen budur. Bunu yani biz de iki binli yıllarda nasıl yaparız diye yaptılar. Suriyeli bir nakkaş yaptı. Onun için tarihi eser olmadığı için de üstüne çıktım. Sonra demeyesiniz ki hem camiyi anlattı hem de tarihi eser çiğnedi diye. Şimdi bayanı gördük. Bayanın fesi, kirpiği, burnu, eli göğsünden bağlı etekli. Bayanın fesini oluşturan taş şurası.
Allah Allah.
Şuraya güneş vurunca kirpik, buraya güneş vurunca burun. Şurada eli göğsünden bağlı, şuradaki düzlük, ortada etek. Şimdi bir daha bakalım. Oluştu mu?
Olur.
Öyle bir ince hesap yapmışlar ki şu kirpiği, kirpik olan kısmı uzun yapsaydı burunla kirpik aynı olacaktı. Çok müthiş bir matematik var.
Kesinlikle.
Şuradan başlayan yukarı doğru devam eden, yukarıdan tekrar devam edip aşağı doğru inen. Bu tarafta motif var, yan tarafta var. Erimemiş bu araya da yapmışlar. Biz olsak yapmayız gözükmez diye. iki yüzden fazla motif var. Bazı sanat tarihçilerin ve mimarların ortak görüşü şu. yirmiye kadar çeşitli motif yaparsınız. yirmiden sonra tekrarını yaparsınız. Burada hiçbir tekrar yok. Allah'ın birine vurgu yapılmış. Evliya Çelebi biliyoruz seyyah. Her tarafı gezmiş. Gezdiği yerleri seyahatnamesinde dolu dolu anlatmış. Divriği Ulu Camii'ni gezdikten sonra seyahatnamesinde şu notu düşmüş.
Üstadı mermer taşlara o kadar emek sarf etmiştir ki taşların nakşı bu kelamını eylemiş. Bu camiyi anlatmaya diller kısır, kalemler kırık kalır demiştir. Biz de diyoruz ki parolamız görmeden ölmeyin, gördükten sonra Allah uzun ömürler versin. Tam doymayın ki yine gelesiniz, ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
Sizden de Allah razı olsun.
Şurada bir toplu fotoğraf alalım.